Herkese merhabalar. Yine yeni bir videomla sizlerleyim arkadaşlar. Bildiğimiz kadarıyla Ada Masalı'nın son bir bölüm olarak yirmi beşinci bölümde final kararı aldığını belirtmiştik. Evet arkadaşlar, Star T V'nin ilgiyle izlenen dizisi Ada Masalı e, finali merak konusu olmuştur. Dizi severler her hafta çarşamba günü yayınlanan dizinin final yapacağı iddiası ile üzüldü. Peki Ada Masalı neden final yaptı? Star T V'nin ilgiyle takip ettiği dizi Ada Masalı final bölümü merak konusu oldu. İşte konuyla ilgili ayrıntıları sizlere belirtmek istiyorum. Star T V'nin dizilerinde Ada Masalı her hafta çarşamba akşamı yeni bölümüyle seyircilerin e, beğenisi, beğenisini e, sunuluyordu. Dizinin yirmi beşinci bölümde ekrana veda etmesi bekleniyor. Ada Masalı'nın reytinglerde neden final kararı aldığı düşünülüyor. Evet arkadaşlar, sekiz Aralık'ta e, Ada Masalı finalı yapacaktır. Bu ise e, nedeni ise arkadaşlar e, reytinglerde bir hayli düşmesidir Ada Masalı'nın. Ee, üzülmeyelim arkadaşlar, e, çünkü Poyhaz yani Ayça gerçek hayatta da birbirlerine karşı ilişkilerini devam ettirecektir. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni bir videomda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.
Yarışmacımız yemek takımlarını yerleştiriyor.